İyi ettiniz de geldiniz. Ne kadar oldu görüşmeyeli?
Ya karşıya taşınmayaydık iyiydi de kızın okuluna yakın diye işte.
Maşallah Mesude, kekin çok güzel olmuş.
Sağ olun, eksik olmayın.
Gülru kızımız nerede?
Mesaiye kalmış. Gülfem Hanım'ın ofisinde çalışıyor artık.
Ya duyduk, hayırlı olsun.
Nereden duydunuz ki? Daha başlayalı 10 gün olmadı.
Sabahattin Bey'den duyduk.
Sabahattin. Bizim öğretmen Sabahattin.
Oğlu Özcan'ı bilirsin. O da Gülfem Hanım'ın yanında çalışıyor. Muhasebede. O söyledi. Sebebi ziyaretimiz hayırlı bir iş için Salih. Özcan kızı görmüş beğenmiş. Ama terbiyeli çocuk. Babasının rızası olmadan özel konuşma bile istememiş. Önce annesine babasına konuyu açmış. Gidin isteyin demiş. Onlar da bizden rica ettiler. Elçiye zeval olmaz. Rızan olursa Gülru'yu Özcan'a istemeye gelmek isterler.
Hoş geldin Gülru. İçeride sana bir sürpriz var.
Ne sürprizi?
Gel de kendin gör.
Aileler anlaşması da çok mühim tabii.
Evet, Gülru da geldi işte.
Aa, Halime teyze hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım. El öpenlerin çok olsun.
Hoş geldiniz.
Sen de hoş geldin kızım.
Biz de seni bekliyorduk Gülru.
Ya.
Babana bahsettik. Sizin muhasebe bölümünden Özcan var. Baban da tanır. Öğretmen Sabahattin Bey'in oğlu.
Tanımıyorum ben.
O seni tanıyor, görmüş. Çok da beğenmiş.
Çok efendi çocuk. Babanın rızası olmadan seninle konuşmak istememiş. Bu devirde böyle genç bulunmaz.
Madem siz kefilsiniz, buyursunlar gelsinler.
Hayırlısı olur inşallah Salih. Fazla uzatmayalım. Hemen 3 gün sonra gelelim istiyorlar uygun olursa.
Gelsinler.
O zaman bize müsaade.
Babam biz bir...
Hoşça kalın.
Hayırlı akşamlar. Allah tamamını erdirsin yavrum. Mutlu olursun inşallah.
Ablamı tanımadığı biriyle nasıl evlendirirsin?
Biz de görücü usulü evlendik. Çok şükür annenle de gül gibi geçinip gittik.
Sevmediğim biriyle evlenmemi sen nasıl beklersin baba benden?
Senin sevmelerini de gördük biz. Başımıza açmadığın iş kalmadı. Şerefimizi iki paralık ettin.
Baba. Babam ne olur yapma bunu bana. Baba ben yapamam, ben evlenemem.
Ben seni zapt edemiyorum artık. Durdan duraktan anladığında yok. Bir an önce evleneceksin. Son sözüm budur.
Gel.
Günaydın Gülfem Hanım.
Evet.
Ben merak ettim de dünkü planımız işe yaradı mı acaba? Ben onu demek istememiştim. Yani ben bu yolda devam ediyorum Ömer Bey'i işlemeye de. Yani edeyim mi diye şey ettim. Sordum.
Başka bir şey var mıydı Yonca?
Evet. Gülru'yu istemeye geldiler dün.
Kim?
Babamın tanıdıklarıymış. Damat adayı sizin orada çalışıyormuş, muhasebede. Babam bu kez kararlı görünüyor. Başını bağlayacak Gülru'nun.
Hah. Yonca, herkese her şey anlatılmaz. Anlatıldığında kıymeti kalmaz çünkü.
Hı hı. Anladım. Kimseye söylemeyeceğim. Değil mi? Ömer Bey'e de tabii.
Evet, anlamışsın gerçekten. Başka bir şey yoksa gidebilirsin Yonca.
İyi günler Gülfem Hanım. Ay, ne yapsak yaranamıyoruz ya. Bir hava, bir hava. Sinir kadın.
Eğer beni gerçekten istiyorsan, beni seviyorsan ararsın.
Senin sevmelerinde gördük biz. Başımızı açmadığın iş kalmadı. Ben seni zapt edemiyorum artık. Durdan duraktan anladığında yok. Bir an önce evleneceksin.
Ne o çizdiğin zımbırtı? Tamam be kızım, takılıyorum ya. Zımbırtı değil mi kızının?
Takılma Mert. Hiç havamda değilim.
Ne oldu? Biri mi üzdü seni?
Üzmedi kimse. İş yetiştirmeye çalışıyorum.
Tabii. Biz boş gezenin boş kalfasıyız ya, sizinki iş bir tek.
Mert gerçekten müsaade eder misin? Toplantıya yetiştirmem lazım şunu. Özge, müsait misin? Bir şey soracağım.
Sor.
Bu muhasebede Özcan diye bir çocuk çalışıyormuş. Tanıyor musun?
Hı, ne oldu?
Yok, şey diye sordum. Babası babamın arkadaşıymış da.
Boş çocuk da biraz şey.
Ney?
Ne bileyim içine kapanık mı başka bir şey mi anlamadım. Fazla ciddi.
Gülfem Hanım müsait mi?
Mert yanında.
Ha, ben sonra geleyim o zaman. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Merhaba. Gülfem Hanım müsait mi?
Ayça içeride. Bu arada
Özcan Bey girebilirsiniz. Sizi bekliyor.
sabah soruyordun ya o işte.
Ha, anladım. Ben şimdi gideyim. Sen müsait olunca haber verirsin bana, olur mu?
Yo ayrılma bence çünkü seni bekliyordu. Çekleri imza atıp çıkar şimdi Özcan, otur.
O seni tanıyor, görmüş. Çok da beğenmiş.
Çok efendi çocuk. Babanın rızası olmadan seninle konuşmak istememiş.
Gel Gülru.
Ben Akif Bey'le ilgili dosyayı getirdim.
Otur. Gayet güzel.
Çok sevindim beğenmenize.
Evet. Akif gelince diyeceklerimizi söyleriz, çekimizi alırız. Akşam yemek nasıl geçti?
İyi. Yani çok kısa sürdü zaten. Hemen işi anlatıp kalktım.
Sen bir durgunsun. Canını sıkan bir şey mi var?
Yo. Yani babamla biraz sorunlarımız var bu ara. Aslında siz onunla konuşsanız...
Pardon. Ömerciğim, ben de seni arayacaktım.
Ay çok sevinirim. Tabii ki gel. Yemeği birlikte yeriz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.